Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi çok deli bir oyunla karşınızdayız. Hemen sizle beraber oynayacağız. Hemen göstermek isterim. Güzel bir karakter seçelim. Ne seçsek? Örümcek adam seçtik. Uy. Alalım mı arkadaşlar? Bunun neyi var? Bunun pistolu var. Bence pistoluyu alalım mı? Yetmiyor. Yetmiyor. Ya ben Batman istiyorum ya. Batman'e de yetmiyor. Buna yetiyor. Katana. Tamamdır. Bununla bir oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını gelmek istiyorsanız abone olup like atarsanız çok iyi olur. Hemen oyunumuza geçelim. Ben bunu istiyorum. Selam. Boom. Boom. Gel bakayım. Gel bakayım. Boom. Sen de gel. Boom. Şak. Seni hızlıca öldüreceğim. Dol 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 dol. Evet arkadaşlar, bu bölümü geçtik. Şimdi diğer bölümü tanıtıyoruz. Selamun aleyküm. Adın ne? Arkadaşlar hıp hızlıca hepsini öldüreceğim bak şimdi. Kafayı taktım tak. Bunu geçtik. Bunu da vur. Bunu da geçtik. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hop. Bam. Gel buna da tak tak tak. Boom. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bunu tamamladık. Hemen diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Arkadaşlar ben bu canlı idare ederim diyorum. Siz de inanıyor musunuz? O yüzden bir RPG almak istiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi RPG ile onların hepsinin içinden geçeceğim. Bu canla. Selam. Bam. Boom. Boom. Bam. Boom. Uç bakalım.
Arkadaşlar bu bölümü de geçeceğim. Görürsünüz bak. Canımız çok az arkadaşlar, görüyorsunuz. Selam. Ben bir ağacım. Uy, double kill. Bunun için bir beğeni, like. Hadi. Boom. Bu da arkadaşlar sizin için gelsin. Şimdi sıradakine gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu boss'u öldürmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi nasıl yapayım? Nasıl? Yine mi bu canlı savaşayım? Tamam. Şimdi siz dediniz. Sizin için bu canla yine savaşacağım. Bakın şimdi bak bak bak. Boom. Oyun bu kadar basit ya. Oyunu biliyoruz ya. Arkadaşlar canım çok az. O yüzden tepkinli oynamam lazım. Şu şeyi de anahtarı da ver. Çok hızlı gidiyoruz değil mi arkadaşlar? Selam. Arkadaşlar ortalarında kaldım derken bir double kill daha. Evet sıradakine hemen direkt geçiyoruz arkadaşlar. Bu oyun böyle bir oyun. Ama bu reklamlar reklamlar. Evet arkadaşlar bu canlı bir daha oynayalım mı? Hı? Oynayalım ya. Bu canlı da biz alırız. Ölü canlı bakalım neler yapacağız. Bakayım korumamız var mı? Tamam korumamız var. Ben yokum burada. Ben yokum. Tank. Selam. Boom. <gasps> Ah be arkadaşlar öldürdüm. Ondan sonra beni öldürdü ya. Ve yandık işte. O yüzden bir daha tekrar yapacağız bu bölümü. Ben yokum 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 yokum. Bu adamınızı başka birisi öldürdü derken tak kafana ye. Sen de ye. Allah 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 deyip geçeyim mi? Böyle bir hızlı bir geçiş yapmak istedim sizin için. Hemen bu oyun.
Selam. Uy arkadaşlar. Bombayı bir yıkmışım. Bum. Bu da size gelsin. Ya ben bu kadar diyorum ya. Biz bu oyunu yazıyoruz ya.
Poşetleri harap et.
Gel gel sen. Gel. Kafana yiyeceksin şimdi. Bahadır. Şu anda video çekiyoruz. Oyundayız. Evet. Şimdi bak gel. Tak. Bunu da öldürdük.
Aha.
Boom. Double kill. Şimdi. Ve sana da böyle bir uçuş yapalım. Bu kadar basit bir şey. Şimdi arkadaşlar size boss'u göstereceğim. Boss'u keseceğiz. Boss da biraz az kolay gibi. Ne alalım buradan? Yelek mi?
Konuşulan denen internetim niye kesilir?
Cam mı?
İnternetin parasını verdin mi?
Ondan sonra hız mı? Bence bir hız alalım. Çok hızlıca geçiş yapacağız çünkü buradan. Size inanmıyorum. Şimdi ooo, arkadaşlar oraya pusmuş. Ama ben onu öldüreceğim. Şunu şöyle bir darbe atalım. Selam. Sana da buradan bir tane. Bu. Arkadaşlar ona son canı. Arkadaşlar bunu nasıl öldüreyim? Nasıl öldüreyim bunu? Öldüreyim mi? Geber lan. Tok. Yes, yes, yes. Boss'u öldürdüğümüz arkadaşlar için bize hiçbir şey vermedi. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu boss'u da kestik. Hemen diğerine geçelim. Diğer boss'u da keseceğiz. Hadi. Gel bakayım. Para alalım. Biz para için çalışırız. Ver para. Dıt dıt dıt. Boom. Ay şeyimiz yok mu? Boom. Hayır hayır hayır. Ya arkadaşlar çok alışmışım ben ona. Gel bakayım, gel bakayım. Şok. Zzz, boom. Allah gelme. Aa, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Şok. Tak.
Anahtar nerede? Uy arkadaşlar, ne güzel de para koymuşlar. Ha. Bu kadar basmış. Kafasına şöyle bir tane vurduk, öldü gitti. Arkadaşlar şimdi bu boss'u da öldürelim. Ondan sonra hemen ben direkt boss'a geçip geliyorum. Hemen. Evet arkadaşlar, boss'a geldik. Boss'tayken bence ne kullanmak istiyorum? RPG olur. RPG ile bir boss'u ezebilirim. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Bu arada ne yapacaktık? Like atacaktık. Abone olacaktık. Evet. Hadi şimdi hemen ben de işlerini bitireceğim. Uf. Arkadaşlar bu çok feci, bir şey görmesin. Hemen vuruyor. Ben şimdi bunu nasıl öldürsem? Bir tane bombaya vursam böyle. O da kaçar. Mantık işleri. Şimdi. Hemen gelip bunu alsa bu. Vuramadık. Evet. Tak. Bunu da hallettik. Ve videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla.